Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, on beş Temmuz Milli İrade Şehit Ali Alıtkan Konferans Salonu'nda düzenlenen Vekaletle Kurban Organizasyonu tanıtım toplantısında konuştu. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş temasıyla daha fazla insanın yüzünü güldürmek ve bir nebze de olsa onların da bayramı yaşamalarında katkıda bulunmak için büyük bir gayretle çalışacaklarını aktaran Erbaş şunları kaydetti.
iki bin yirmi beş yılı vekaletle kurban kesim bedeli ne kadar? Bunu mütevelli heyetimizle ve uzman kardeşlerimizle önemli müzakerelerden sonra tespit ettik ve netice itibariyle şu rakamlar belirlendi. Yurt içinde bir hisse on üç bin beş yüz Türk lirası. Yurt dışında bir hisse beş bin dört yüz elli Türk lirası olarak belirlenmiştir. Hayırseverlerimiz t d v nokta org ya da bağış nokta t d v nokta org web adreslerimizden, ayrıca Türkiye Diyanet Vakfı mobil bağış uygulamamızdan, il ve ilçe müftülükleri, Türkiye Diyanet Vakfı şubeleri, din görevlilerimiz, P T T şubeleri ve anlaşmalı bankalar aracılığıyla bağışta bulunabileceklerdir.